Ben İsmet Özel Şair 40 yaşında Her şey ben yaşarken oldu Bunu bilsin insanlar Ben yaşarken koptu tufan Ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat Her şeyi gördüm İçim rahat Gök yarıldı Çamura can verildi. Linç edilmem için artık bütün deliller elde. Kazandım. Nefretini fahişelerin. Lanet ediyorlar bana bakirelerde. Sözlerim var. Köprüleri geçirmez. Kimseyi ateşten korumaz kelimelerim. Kılıçsızım, saygım kalmadı buğday saplarına. Uçtum ama uçuşum radarlarla izlendi. Gayret ettim ve sövdüm. Bu da geçti polis kayıtlarına. Haytanın biriyim ben. Bunu bilsin insanlar. Ruhumun peşindedir zaptiyeler ve maliye. Kararhulu der bana görevini aksatmayan kim varsa. Davratı vardı. çalışanlara sorsanız... Ruhum sahte... Evi Nepal'de kalmış Slovakyalı salyangozdur ruhum... Sınıfları doğrudan geçip gerçekleri gören gençlerin gözünde... Acaba kim bilen doğrusunu... Hatta ben kıyı bucak kaçıran... Ben ruhumu... Sanki ne anlıyorum... Ola ki... Şeytana satacak kadar bile bende ondan yok. Delaş içinde kendime bir devlet sırrı beğeniyorum. Çünkü bu ruhumun olmasa da saklanacak bir şeydir devlet ile birlikte insanın. Sinematografik bir hayatı olabilir. O kibar çevrelerden gizli batakhanelere yolculuklar, lokantalar, kır gezmeleri ve sonunda estetik bir idam belki. Evet ruhu olmak bütün bunları sağlayamaz insana. Doğruysa bu yargı, bu sonuç, bu çıkarsama neden peki her şeyi bulandırıyor? Ertelenen bir konferans, geç kalkan bir otobüs, belli şefin treni için beyaz? Ruslar neden yürüyorlar Berlin'e ne saçma ne budalaca? Dört İncil'den Yuhanna'ya tercih edişim niye? Ben oysa herkes gibi herkesin ortasında burada, bu istasyonda, bu siyah paltolu casusun eşliğinde en okunaklı çehremle bekliyorum. Oyundan çıkmıyorum. Korkmuyorum. Sıram geçer biletim yanar diye. Önümde bir yığın ya, bir sürü çarkı felek, gergin çenekli cesetleriyle önümde binlerce çiçek. Korkuyorum. Sıra sende, sende başla ve bitir diyecek Sen de, sende başla ve bitir diyecek. Yo hayır, yapamaz bunu. Yapmasın bana dünya söyleyin. Aynada iskeletini görmeye kadar varan kaç kişi var şunun şurasında? Gelin bir pazarlık yapalım sizinle ey insanlar. Bana kötü, bana terk ettiğiniz düşüncelerinizi verin. O vazgeçtiğiniz günler, eski yanlışlarınız, "Ah ne aptalmışım" dediğiniz zamanlar, onları verin. Yakınlarınızı, yakınmalarınızı, artık gülmeye değer bulmadığınız şakalar, "Ben açtım onları" dediğiniz ne varsa, bunda üzülecek ne var dediğiniz neyse onlar, boşa çıkmış çabalar, bozuk niyetleriniz İçinizde kırık dökük yoksul yabansın verin bana. Verin tanımden işlediğiniz suçları da. Üstüme yoktur ödeme hususunda sözün gelişi üyesi olduğunuz dernek toplantısında bir söyle ve ne dersiniz? Bir söyle büyük insanlık ideali hakkında. Yahut adınıza bir çekiliş düzenleyebilirim. Kazanana vertigolar, nostaljiler, kara sevdalar çıkar. Yapılsın adil pazarlık, yapılsın yapılacaksa. İşte koydum işlemeyi, düşündüğüm suçları, sizin geçmiş hatalarınızın karşısına. Ne yapsam, döl saçan her rüzgarın vebası bende kalacak. Varsın bende biriksin durgun suyun sayhası, Yumuşatmayı bilen ateş, Öğüt sahibi toprak, nasıl olsa geri verecek benim kılıcımı. İsmet Özel